Diyor ki şu an artık siz burada kalıcısınız. Öyle söyleyebilir miyiz?
Çünkü beş tane bebe var. Beşi de burada. Türkiye'ye gittiğimiz zaman da yakın akrabamız e, maalesef yok sayılır. Onun için çocukların başını bekleyeceğiz burada ölünceye kadar.
Kaç çocuğunuz var efendim burada?
Beş çocuğumuz var.
E peki nüfus olarak kaç kişi oldunuz?
Nüfus olarak e, on bir tane torun var. Üç damat var. Ee, öyle on beş, beş de çocuk, on bir, üç daha on sekiz, on dört, beş daha on dokuz. İki de biz yirmi bir kişi olmuşuk yani.
Kaç yıldır buradasınız efendim?
Ben kırk bir yıl oldu.
Neden şimdi başvurdunuz?
Ne bileyim, tembellikten galiba. Biraz e, geç oldu ama bu nedir o vize, vize sorunları var. Gittikçe de zorlaşıyor. Onun için belki kolaylık olur diye aldık.
Yani e, burada kalıcı olduğunuzu söyleyebilir miyiz? Yani e, şu an e, Hollanda vatandaşı oldunuz.
E, ol, o, olabilirse, o, yani mümkünse kalabiliriz de yani.
Neden burada bulunuyorsunuz?
Hollanda e, vatandaşı olduğum için şu an
Mutlu musunuz?
bir, evet, mutluyum. <laughs>
Efendim kaç yıldır Hollanda'daydınız?
on yedi yıldır.
E, peki neden e, şimdiye kadar e, vatandaşlık için e, başvurmamıştınız?
Gerek görmüyordu.
Neden?
Gerekmiyordu. Ee, ama son zamanlarda baktım ki bazı şeyler için daha.
Hollanda vatandaşlığını elde eden yetmiş beş göçmen vatandaş ve onların yakınlarına hitaben konuşan belediye başkanı, Hollanda vatandaşlığına geçmenin yerel seçimlerin yanı sıra ülkesel seçimlerde ve Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de oy hakkına sahip olmanın önemine vurgu yaptı. Hollanda'da yetişen ikinci kuşak Türk gençlerinden Uzay Kaymak, profesörlük cübbesini giyerek ilk dersini verdi. Delft Üniversitesi'nden mezun olan Uzay Kaymak, sekiz yıldan beri Hollandalı ünlü düşünürün adını taşıyan Erasmus Fakültesi'nde yardımcı doçent olarak görev yapıyordu. Erasmus Üniversitesi'nde düzenlenen törene Demokrat altmış altı Partisi'nin Türk kökenli milletvekili Fatma Koşer Kaya'nın yanı sıra Uzay Kaymak'ın ailesi, yakınları ve meslektaşları katıldı. Profesörü tebrik etmek için sıraya giren davetliler uzun kuyruklar oluşturdu.
Çok güzel bir e, gün çünkü Uzay Kaymak Bey'in profesör unvanını alması gerçekten gurur verici bir e, güzellik. E, isterim ki önümüzdeki zamanda daha da çok profesörler olsun Uzay Bey gibi.
E, burada artık Türk çocukları bir yola girmişlerdir. E, her aşamada ve her düzeyde e, görev alacak yetişkinliğe ulaşmışlardır. Ama elbette ki işçi olarak da çalışan var, işsiz olan da var. Bekliyoruz ki bu e, şey giderek daha da artacak, ivmesini artıracak. Başka deyişle çocuklarımız e, Avrupa, e, Batı Avrupa'da, e, Hollanda'da ve diğer Batı Avrupa ülkelerinde e, başarılı olacaklardır. E, bunun e, yolu e, anne babaların e, büyük özverisiyle, onların çocuklarını desteklemesi ki bizim anne babalar, e, velilerimiz e, son derece bu konuda özverilidirler. Diğer ülke e, anne babalarına benzemezler. O bakımdan e, daha iyi sonuçlar bekliyoruz ve bunun önü gerçekten sizin de dediğiniz gibi açılmıştır. Bundan sonra bu yolda daha olumlu, verimli sonuçlar alacağımızı umuyorum.
Efendim e, iyi günler ve önce tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Siz Uzay e, Bey'in e, annesisiniz. Neler hissettiniz efendim bugün? Çok mutlu bir gününüzde e, bu, buradasınız.
Evet, e, çok güzel bir gündü, mutlu bir gündü. Yani uzaya verilen toplumun ve bizim verdiğimiz emeklerin sonucunu bugün görmüş olduk. Bu bizi tabii anne baba olarak da ülkemiz adına da çok gurur verici, kıvanç verici bir durum olarak nitelendirdik, sevindik, mutluyuz.
Tabii ki bu e, e, Ali Bey'den de aynı mesajı aldık. Bu bizim burada e, üçüncü, dördüncü nesil e, çocuklarımıza bir e, yol açılmış oluyor, e, teşvik edi- etmiş oluyor. E, bu konuda e, neler söylemek istersiniz?
Uzay çok gençlere yardım etmeyi seven bir çocuk. Onun için de bir takım derneklerde, vakıflarda aktif, bu işlerin arasında aktif de görev alıyor. İstiyoruz ki Türk gençleri de Uzay gibi veya Uzay gibi gençler gibi burada başarılı olsunlar ve yurdumuzu ve insanlığı iyi bir şekilde temsil etsinler. Bizim isteğimiz bu anne baba olarak.
bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu olan Profesör Uzay Kaymak yapmış olduğu araştırmalar konusunda önceliğin ekonomik krizin olduğunu belirtti.
Uzun yıllardır Hollanda'dayım. Ee, Delft'te e, şey, öğrenimimi gördüm. Ee, sekiz senedir de Erasmus Üniversitesi'nde çalışıyorum. Önce e, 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 şey olarak, yardımcı doçent olarak. Sonra doçent, şimdi en sonunda e, profesörlük derecesine geldim. E, profesörler, e, profesörlük unvanı aldıktan sonra ilk dersimizi verene kadar cübbemizi giyemiyoruz. Aslında bugün de anlamı cübbemizi ilk kez giymemizdir ve kendi, kendi cübbemi ben de bugün ilk kez sırtıma geçirmiş bulunuyorum.
Yani profesör, e, tekrar e, tebrik ediyoruz tabii ki e, burada yaşayan e, Türk kökenli insanlar adına.
Evet.
E, çalışmalarınızdan da kısaca e, yapmış olduğunuz araştırmalardan, bugün tabii ki e, yapmış olduğunuz konuşma İngilizceydi. Çok kısa olarak bizim izleyicilerimize e, neler e, söylemek istersiniz?
Benim araştırma alanım bilişim teknolojisiyle ekonominin etkileşimini araştırıyorum. Burada daha çok akıllı sistemler üzerine çalışıyorum. Ee, otomatize edilmiş sistemler, bilgisayarlar artık günümüzde bize büyük olanaklar sunuyorlar. Bu olanakları kullanarak ekonominin nasıl daha iyi yönlendirilebileceğini, nasıl daha iyi olacağını, örneğin krizler konusunda nasıl yardımlar bulunacağı üzerine araştırma yapıyorum.
Efendim sizi tanıyalım kısaca.
Ben Gülseren Ünal, e, Uzay'la öğrenciyken de tanışmıştım. O zamanlar, o dönemler çok çalışıyordu ve e, sonunda, bu çalışmalarının sonunda bu başarıya ulaştı ve o yüzden çok e, gurur duyuyorum kendimle.
Yani çok e, mutlusunuz, e, yüzünüzde belli.
Evet. Yani nasıl mutlu olmayayım? O kadar çok çalıştı ki hafta sonları, akşamları, geceleri ve böyle bir şeye kavuşmak gerçekten çok zor bir şey Hollanda'da. Ve yani evet, çok mutluyum.
Ja,
Tiefes Lied war
Met betrekking tot doel van de bijeenkomst.
Hollanda'nın ilk Türk kökenli senatörü Düzgün Yıldırım seçimlere hazır.
Ik heb in het begin al gezegd van uh, initiatief is gekomen door, uh, door wat zou je willen doen uh, vanuit Solidara voor ondernemers en met ondernemers.
Senatodaki görevini bırakmadığı gerekçesiyle üyesi olduğu Sosyalist Parti tarafından geçtiğimiz yıl ihraç edilen Düzgün Yıldırım daha sonra Solidara Partisi'ni kurmuştu.
Dat is de uh, eerlijk aanwezig zijn. Uh, geld van de burger wordt gerund.
Solidara yani danışma anlamına gelen partinin ilk temelleri atıldı.
Dat zijn x aantal vrouwen en, en mensen met welkom. Vluchtelingen vinden wij dat mensen
Yıldırım Partisi'nin politik yelpazede solda yer almalarına rağmen sosyalist görüşleri taşımadıklarını ve temel düşüncelerinin barış ve dayanışma için bir arada olduğunun altını çizdi. Sosyalist Parti'den ayrıldıktan sonra çevresindeki insanlardan gelen bir düşünceyi hayata geçirmek ve partiyi kurmakla çalışmalarına başlayan ve halen senatör olarak görevini sürdüren Düzgün Yıldırım, yeni oluşan parti Solidara hakkında açıklamalarda da bulunmayı ihmal etmedi.
Evet e, Sayın Düzgün Yıldırım, e, bugün e, burada e, bir toplantıya katıldık. E, Solidara. E, bu Solidara kelimesini biraz açar mısınız? Nedir efendim?
Solidara Esperanto dilinden alınma, Türkçesi tam anlamıyla dayanışma demektir. Biz bir dayanışma partisini kurmuş durumdayız.
Efendim, ne zaman faaliyete geçmişti, geçmişti partiniz?
E, aşağı yukarı bir yıl oluyor e, ve bir yıl içerisinde son özellikle son aylar daha aktif e, çalışmaya e, yöneldik. Bu aktif çalışma da daha çok dışarıya, topluma yönelik çalışmalar oldu.
Peki efendim, şimdi Solidarite'yi kurdunuz, yeni bir parti e, kurdunuz e, ve e, Avrupa Parlamentosu seçimlerine gidiyorsunuz. Evet. Beklentiniz nedir? Ya da şöyle sorayım, diğer partilerle sizin e, aranızdaki fark nedir? Çok kısaca onu söyler.